Patlıcan hangini diyorsanız. Biraz ondan bak, şuradan dikine baktığınız zaman ben şu an şurayı sadece yeşil görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakınca morlaşıyor. <laughs> Böyle değişik bir şey. İşte bu zamanında Nissan tarafından bile değerli görülüp o şekilde verilmiş bir araba. Supra'lar zamanında sıfır iken aynı yaş Supra 3 milyon 700 bin yene verilirken bu araba 6 milyon 100 bin yene veriliyor. Bak, zamanındaki değer farkı da çok fazla. Supra'lar sonradan çok değerlendi. Yani hani Toyota satarken onu o deli bir araba yaptık, alın bakın falan diye satmadı zaten. Çok da var Supra'lardan. Hani insanlar sonradan ulan 2JZ ne kadar da güçlüymüş, yükle yükle ölmüyor dedikçe dedikçe böyle tuning'de çok daha önemli yerlere gelince değeri arttı. Toyota bile o değeri vermedi ona. Çünkü teknoloji yok. Bak, Supra'da teknoloji yok araba olarak. Motoru çok güzel. Bütün her şey, bütün teknoloji burada. Arka tarafta bir şey yok ki. <laughs> Düz dingil. Bir şeyler yok. Arka taraf, arka taraf bomboş. Şaft gidiyor arkaya, o kadar. Teknoloji hiçbir şey yok. Bunun yok 4 four wheel steering'miş. Arkaların bilmem ne açısıymış. Bundaki teknoloji, MFD teknoloji 99'da. Top Gear'ın videolarını izlediniz mi bilmiyorum. Yani 99 yılında Ferrari'de, Lamborghini'de olmayan teknoloji var bunda. O MFD'ler, egzoz sıcaklığı, intercooler sıcaklığı, intake sıcaklığı, ne bileyim oil pressure, boost pressure, throttle percentage yüzdesi, bilmem nesi. Bunlar olmayan şeyler. Dolayısıyla bu tarz zamanında önemli olarak çıkmış arabalar zaman sonra daha da değerleniyor. Daha da değerleniyor. Ben ilk müşterilerime söylediğim zaman 35-40 bin euroydu araba. Benim o zaman çok param yoktu, alamadım. Dedim ki alın, bakın bunlardan alın, yatırım yapın. Alın alın. Alamadı <laughs> müşterilerime buradan. <laughs> Bir müşterim R33 GTR aldı. Sonra ya dokunacaktı, edecekti falan filan. Dokunamadı. 2 sene yattı kenarda, sonra sattı. 2 katına sattı. Hiç dokunmadan. Hiç. Yıl, sene, geçen <laughs> sene değil. Çok daha öncesi. Evet arkadaşlar. Bu arabanın da hikayesi böyle. Şu kaputtan yok. Sıraya girmeniz lazım. Nismo'da şu an çok uzun sıra var. Sırayı size 2-3 sene sonrasına veriyor. Kaputla sıraya girerseniz. Çift layer karbon. Altı üstü de karbon. İki layer'ın arasında şuradan o hani insanlar diyor ya nasıl oluyor da yağmur içine girmiyor. Birinci layer'e yağmur giriyor. Onun üzerinde delikler var. Sonra o deliklerden ikinci layer'ın üzerine düşüyor yağmur. Oradan bak şurada yağmur çıkış kanalları var. Oradan buradan vurup dışarıya çıkıyor yağmur. Yani içine motora falan su girmiyor yani hiçbir zaman. Ama oraya bakınca görünüyor motor. Dizayn güzel yapılmış. 10 numara. Öyle arkadaşlar. Çok derine girmeyeceğim dedim. Bununla bunu kıyaslayalım dedik ama. <laughs> Şunu söyleyeyim. Geçen hem bir seyircim hem de bu arabanın temizliğini yapacak olan arkadaşla tanıştık. GT3'ye bindi kendisi. Şok oldu. Ben GT3'yi böyle bilmiyordum dedi. <laughs> Bilmiyormuş GT3'yi. Tanışmış oldu. Her taraftan tutturur yani adamı böyle. <laughs> Viraj dönüşü var. Sonra soruyor 4 çeker mi abi bu araba diye. <laughs> 4 çeker. Değil. Öyle bir yol tutuşu var işte GT3'nin de. Yani bak bu mühendislik harikası. Bu günümüzün mühendislik harikası. Bu 5 senelik bir araba. Bunun 2022'si muazzam zaten. Çok güzel. Çok çok iyi. Ama bu da işte zamanının mühendislik harikasıydı ve yok artık.